Selamünaleyküm. Ee, e, bugün e, doçentlik süreci bin dokuz yüz seksenlerde e, doçentlik nasıl bir süreçten sonra alınıyordu?
Aleykümselam.
Onu bir e, deneyim eşliğinde görmüş olacağız. E, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben emekli Profesör Necati Yıldız, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden emekli oldum. bin dokuz yüz seksen yılında doçentliğe atamam olmuştu. Yükseltme ve atama bin dokuz yüz seksen yılında. O yıllarda doçentlik süreci süresini dolduran bir aday müracaat ediyordu doçentlik için. Yayınını hazırlıyordu. Böyle bir dosyadan ziyade bir tek yayınla, doçentlik teziyle müracaat ediliyordu. Aday e,
Yani e, doktoradan sonra bir süre mi geçmesi lazımdı?
belirli bir süre geçtikten sonra doçentlik e, hakkı elde ettiği zaman e, yetene, yeterli bir tez hazırlamaya gayret ediyor ve bir tez hazırlıyordu. Tezi hazırladıktan sonra YÖK'e müracaat ediliyordu. YÖK bir jüri teşkil ediyordu. Jüri teşkil edildikten sonra öncelikle bir deneme dersi süreci vardı. Tez jüri üyelerine ulaştıktan itibaren onlar bir deneme dersi belirliyordu. Adayın kendi branşına ait konuların içerisinde üç konu seçip adaya bildiriyorlardı. Aday onlardan birini tercih ediyor ve ona hazırlık yapıyordu. Sonra o tezi en güzel şekilde hazırladıktan sonra teşkil edilen o beş kişilik jüri üyesinin önünde aynı zamanda hangi fakültede o deneme dersi takdim edilecekse oranın hocaları da davetiye ile davet ediliyordu. Onlar da gelip katılabiliyordu. Doçent adayı alıyor şeylerini, her türlü malzemesini, kürsüye çıkıyor. elli dakikaya o hazırladığı deneme dersini takdim edecek. Jüri üyeleri en önde cübbeleriyle oturuyor. Arkada da öğretim üyeleri ve öğrenciler. Salon mesela benimkinde oldukça doluydu. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi konferans salonunda vermiştim doçentlik deneme dersini.
Yani öğrenciler de gelmişti, öyle mi?
Öğrenciler de vardı, yani beni tanıyan bir kişi, hocalar, daha çok hocalar vardı.
Hocalar vardı, oranın hocaları. En önde de jüriler vardı.
Ee, en önce de cübbeli beş tane jüri üyesi oturuyor. Siz çıkıyorsunuz, zaman başlıyor. Siz konuyu sunuyorsunuz. Tabii hakikaten doçent için heyecanlı bir ortam. Kendisine hocalık durumunda olan profesörlerin önünde önemli bir konuyu zamanını iyi kullanarak, konuyu iyi toparlayarak, iyi anlatarak e, şeyi sunması lazım ki o beş kişi e, deneme dersine yeterlilik versin.
Bu lisans e, e, dersinin denemesi gibi miydi yoksa e, daha e, nitelikli bir ders yani?
Biraz daha ileri, daha nitelikli bir ders.
Hmm.
Mesela benim o zaman e, e, hakikaten istatistikte biraz popüler olan e, çoklu karşılaştırma metotları, dört beş metodun karşılaştırmalı olarak e, sunumu, hem kullanımını anlatacağız hem de sonuçlarını bir bakıma tartışacağız. Öyle bir konu. Ee, bir kısım tablolar vesaireler hazırlamışız. Onları asıyoruz şeye. O zaman böyle e, şey yoktu, slide ve benzer bir uygulamada nadirdi. Tablolarla ben takdim ettim. Önemli olan işte takdimin hakikaten böyle heyecanlanmadan bir öğrenci grubuna anlatıyor ve anlaştırıyor manasında e, iyi bir sunum yapmak, tabloları iyi kullanmak, iyi değerlendirmek, zamanı iyi kullanmak, elli dakika bittiği zaman konuyu toparlamak, yarıda bırakmamak, erken de kesmemek gibi bazı kriterler vardı.
Bu tahta kullanılmıyordu, tablolar kullanılıyordu, öyle mi?
Tablolar kullanılıyordu.
Hmm.
He, o tablolar kullanılıyordu.
Yani bugünkü slaytların hemen hemen ilk örnekleri gibi.
İlk uygulama tarzı gibi.
Hmm.
Ee, o zaman ben sundum. elli dakikada da konuyu tamamladım. Sonra indik. Hocalar biraz değerlendirme yaptılar, takdir ettiler, beğendiklerini ifade ettiler. Daha sonra da orada sonucu bildirdiler yani. Beşi de olumlu verdiler ve bizi e, doçentlik deneme dersinde başarılı buldular. Ben de kısa bir konuşmayla kendilerine teşekkür ettim. Öylece deneme dersini geçmiş olduk yani.
Bu ilk aşamaydı, öyle mi?
Bu ilk aşama. Ondan sonra bir de e, kolokyum, yani tez savunması ve doçentlik imtihanı gibi bir imtihan. Yine bir salona alıyorlar. Büyük bir masanın etrafında beş jüri üyesi sıralı oturuyorlar. Adayı istedikleri zaman çağırıyorlar içeri. Siz bekliyorsunuz kapıda. Aday giriyor. Önce biraz adayın heyecanını kırmak için bazı sıradan konular mevzu bahis ediliyor, konuşuluyor. Ondan sonra başlıyorlar soru sormaya. Sırayla birinciden başlıyor, o soruyor. Onun cevaplarını veriyorsunuz. O süresi bitiyor, onun diğer hocaya geçiyorsunuz. Diğer hocaya.
Bu doçentlik bilim alanıyla ilgili sorular, öyle mi?
Tabii doçentlik bilim alanıyla ilgili.
Ee, sizin çalışmalarınızla ilgili sorular mı yoksa genel e, bilim alanıyla ilgili?
Yok, daha geniş. Daha geniş. Yani konunuzla ilgili e, sorular soruluyor.
Hmm.
E, bir sıra devam ediyor. Herkes soruyor. Siz cevabınızı veriyorsunuz. E, ikinci tur başlıyor. İsterlerse tekrar biri diyor ki ben şu konuyu da merak ediyorum. Şunu da bir Açıklayın bakalım filan. O şekilde bazen bir saat, bazen iki saat, bazen onu da aşan bir süreyle orada aday ciddi bir sınav veriyor. Orada da eğer aday, jüri üyeleri en azından işte üç kişisi olumlu verirlerse ondan da geçiyorsunuz. Bir de tez değerlendirmesi aşaması var. Tezin de ayrıca değerlendirmesi yapılıyor.
Üçüncü bir aşamada da tez değerlendirme.
Bir de, değerlendiriyor. Evet, tezi de değerlendiriyor. Eğer hem deneme dersi hem kolokyum yani imtihan hem tez e, olumlu karşılanırsa ekseriyetle veya e, şeyle ittifakla o zaman adayın şey olduğu, doçentliği hak ettiği ilan ediliyor, tebrik ediliyor.
Bir makale değerlendirme e, gibi veya çalışma değerlendirme gibi.
E, öyle bir şey yoktu o zaman.
O zaman
Sadece tez, imtihan ve deneme dersi.
doçentlik tezi, e, kolokyum,
Kolokyum ve deneme dersi.
deneme dersi.
He, yani o zaman hocalar sağ olsunlar böyle çok objektif davranıyorlar.
Hı.
Hatta ben en son duyuru ettiğim zaman yani kendilerine bir teşekkür konuşması da yaptım. Böyle böyle objektif davranışlarına cidden teşekkür ettim. Çünkü farklı yapıda, farklı fikri ve ideolojik yapıda hocalar vardı. Ama o ideolojik yapılarını sınava ve diğer deneme dersine ve tez değerlendirmesine sanki hiç yansıtmamışlardı. Objektif bir değerlendirme yapmışlardı. Hem deneme dersinden hem imtihandan hem de tezden ittifakla başarılı gösterdiler. Ben ilk seferde doçentlik şeyini yükseltilmesini elde ettim yani.
Hı.
Ondan sonra doçent oluyorsunuz bilimsel olarak, doçentliğiniz kabul ediliyor, öğretim üyesi olmuş oluyorsunuz ama e, kadro a, almanız lazım ayrıca bulunduğunuz kurumdan.
Hı. Yani.
E, sonra kadro ilan ediliyor, siz kadroya müracaat ediyorsunuz. Orada da yine bir jüri kuruluyor.
Hı.
Onlar da değerlendiriyor ve sizi kadroya atıyorlar. Öylece doçentliğiniz tamamlanıyordu. O yıllarda öyleydi yani.
Evet.
Yani deneme dersini ben hala keşke olsa diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten ömrü hocalıkla geçecek, öğrenci yetiştirecek bir e, öğretim üyesinin e, ders anlatma e, kabiliyeti, efendim tarzı, tavrı, faydalılığının değerlendirilmesinde öyle bir badireden geçilmede fayda vardır yani. Şimdi e, pedagoji formasyonu almıyor bir asistan. Mesela bir öğretmen öğretmen olabilmesi için ciddi bir pedagoji formasyonundan geçiyor. Çocuklara ona göre yaklaşıyor. Ama bir asistanın öyle bir eğitimi yok. Daha sonra da bu eğitimi almıyor. Dolayısıyla bazen üniversitelerde hocalar Öğrencilere yaklaşım, onları yetiştirme, onların onlara karşı tavır ve davranışları, muameleleri olumsuz da olabiliyor yani.
E, Öğrencilerin de bundan memnuniyetsizliği bazen e, yükseliyor. E, daha çok sunuma e, kaldı e, ders anlatmak gibi. E, sanki sadece sunum okunup geçiliyor e, gibi şikayetler de duyuluyor üniversite öğrencilerinden.
Duyuluyor. O oluyor, hem de haklılar fakat yani öğrenci bunu dillendirse dahi e, idare çoğu zaman hocaya fazla dokunmadan hoca emekli oluncaya kadar o tarzını, o uygulamasını biraz verimli, faydalı veya değil yürütüp gidiyor yani.
Böyle bir yükselmede de böyle bir aşama olmayınca e, bu devam edebiliyor.
E, tabii. O, o, onun bir şeyi olmuyor yani, onun kriteri olmuyor. Öyleydi.
E, teşekkürler. E, sağ olun çekim için.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı olsun.